Arkadaşlar merhaba. Ben Erdem Beşlioğlu. Ankara Eczacı Odası Gençlik Komisyonu'ndan. Bugün sizlerle daha önce de yapmış olduğumuz gibi İngilizce derslerimize devam edeceğiz. Konumuz Future Tense'te will, be going to kullanımı ve ayrımı. Yine çok karıştırılan bir konu. Dolayısıyla bunu anlatsam güzel olur diye düşündüm. Bunları da çarpmış olalım ve dersimize başlayalım. Önce will kullanımına başlayacağız arkadaşlar. Will gelecekle ilgili tahminde bulunurken kullanılır. Yani nasıl? İşte atıyorum bundan 10 sene sonra neler olabileceğiyle ilgili bir tahmin. Örneğin işte robots will clear everywhere in the future. Yani gelecekte her yeri robotlar temizleyecek. Ya bu bir tahmin. Ya bu geleceğe yönelik bir tahmin. Yani herhangi bir hani net bir durum yok. Kesinlikle böyle olacak diye bir şey yok. Bu bir tahmin. Yine everything will be great in the future. Her şey ileride harika olacak. Bunun garantisini verebilecek herhangi bir delil yok. Yani bu kesinlik belirtilebilecek bir şey değil. Bizim tahminimiz doğrultusunda olduğu için, sadece ve sadece tahminimiz ve fikrimiz doğrultusunda olduğu için will kullanıyoruz. Anlık verilen kararlarda. Yani nasıl? Bir işin gelecekte yapılması ile ilgili size bir soru sorulduğunda veya gelecekle ilgili anlık verdiğiniz kararlarda kullanıyorsunuz. Mesela işte sordu. Dedi ki bu kitabı ne zaman okuyacaksın? İşte I will read it next week. Bir dahaki hafta okuyacağım. Yani hani şu anda karar verdim. Ya da işte onları ziyaret edecek misiniz dendi. We will visit them. Yani şu an karar verdim. Onları ziyaret edeceğim. Söz verirken kullanılır. Mesela işte bir şey kırmışız anlaşılan ki I will fix this, I promise diyoruz. Yani ben bunu düzelteceğim, söz veriyorum. Ya da I will buy a book for you tomorrow. Yarın sana bir kitap alacağım, sözüm olsun demiş oluyoruz yani. Ya da tekliflerde kullanılır. Teklif ve ricalarda aslında. İşte will you close the door? Kapıyı kapatır mısın? I will take you home. Seni eve ben bırakacağım. Yani teklif ve rica. Be going to'nun kullanımına gelecek olursak.
Be going to ya da am is are going to planlanmış veya kesin gözüyle bakılan durumlarda kullanılır. Nasıl yani? Artık işin içinde hani tahminden ziyade hani kesin gözüyle bakılan bir şey var. Yani artık kesinleşmiş ya da planlanmış diyelim. They are going to go to the cinema. Sinemaya gidecekler. Artık bu kesin. Artık bu planı yapılmış. Artık bu olmuş, düşünülmüş. Ahmet is going to edit this video. Ahmet bu videoyu editleyecek. Ya bu kesin bir şey. Yani Ahmet'in bu videoyu editlememe gibi bir şansı yok mesela. Ya bu bir gerçek. Çünkü bazen hata yapıyorum ve Ahmet oraları kesiyor. Mesela eğer burayı beğenmezse Ahmet burayı kesecek. Umarım beğenir. Ahmet burayı beğen. Hiç hareket etmiyorum. Rahatça kesebil diye. Ya da güçlü delillere dayanan tahminlerde kullanılır. Look at the sky. It is going to rain. Göğe bak. Gökyüzüne bak. Yağmur yağacak. Yani ne görmüşüm? Kara bulut görmüşüm. Yağmur yağacak diyorum. Yani hani çok net. Güçlü bir delil var tahminimde. Yani tamamen kesin değil ama güçlü bir delil var. You are going to be ill. Hasta olacaksın. Demek ki bunu söylediğim kişi terli bir şekilde soğuk su içti. Ya da bilmiyorum, soğuk bir günde dışarı tişörtle çıktı. Bunun dışında önceden karar verilmiş eylemlerde kullanılır. Yani nasıl? Bir kişi önceden kararını vermiş. Yani artık düşünmüş, taşınmış ve bunu yapmaya karar vermiş. Mesela Sena is going to buy red lipstick. Sena kırmızı ruj alacak. Kararını vermiş. Kırmızı ruju almaya gidiyor. Erdem is going to propose tonight. Erdem bu gece evlenme teklif edecek. Ve mesela bununla ilgili tahminde bulunacak olsaydık, I think Buse will accept it. Ya Buse bunu kabul edecek. Bu bir tahmin sonuçta. Kesin bir durum yok. Bunun dışında ünlem ifade eden cümlelerde kullanılır. She is going to fall. Yani düşecek. Demek ki sendelediğini görüyoruz ki düşeceğini söylüyoruz. She is going to fall diyerek. Ya da Oh my God, look Oktay, it is going to snow. Bak Oktay, kar yağacak. Demek ki yavaştan kar kristallerini görmeye başlamışız ki böyle bir söylemde bulunuyoruz.
Şimdi aynı sayfada ayrımlarını yapalım. Will kesin gözüyle bakılmayan durumlarda kullanılırken be going to kesin gözüyle bakılan durumlarda kullanılır. Mesela Fenerbahçe will win the league next year. Fenerbahçe'nin gelecek sene ligi kazanacağına kesin gözüyle bakamayız. Yani gerçek dışı bir yorum olur en azından. Ama Liverpool is going to win the league this year dersek buna kesin gözüyle bakabiliriz. Çünkü şu anda ligde açık ara öndeler. Yani gerçekten açık ara öndeler. O an verdiğimiz kararlarda I will not talk to her again ya da I won't talk to her again. Onunla bir daha konuşmayacağım. Ya burada bir şey olmuş, bir şey öğrenilmiş ki bunun sonucunda artık onunla konuşmayacağım diye bir karar alınıyor. O anda alınıyor. Duyulan şey üzerine alınıyor ya da söylenen şey üzerine ya da görülen şey üzerine. Önceden verdiğimiz kararlarda ise be going to kullanırız. Batuhan and Utku are going to visit Ünye this summer. Batuhan ve Utku Ünye'yi ziyaret edeceklermiş bu yaz. Ya bu önceden verilmiş bir karar baktığınız zaman. Hani artık olmuş, tamam yani. O an verilmiş bir karar değil. Önceden verilmiş bir karardan bahsediyoruz. Will'i delile dayanmayan tahminlerde kullanırken be going to ise güçlü delile dayanan tahminlerde kullanırız. Yani nasıl? He will be a good doctor. O iyi bir doktor olacak. Bunu delile dayandıramayız sonuçta. Yani burada sadece bir tahminde bulunuyoruz. Dolayısıyla will kullanıyoruz. Ama burada slow down. We are going to have an accident. Yavaşla. Bir kaza geçireceğiz. Yani çok yüksek hızın buradaki güçlü delil olarak. Ahmet, özür dilerim kardeşim. Elimin nasıl olduğunu bilmiyorum. Yani neyse. Ama buradaysa slow down. We are going to have an accident. Yavaşla. Bir kaza geçireceğiz. Derken yüksek hız burada bizim güçlü delilimiz oluyor. Yani o kadar hızlı gidiyoruz ki kaza yapacağız eğer yavaşlamazsan diyor. Yine ayrımını yaparken tabii ki.
Will de özne artı will artı verb one'ı kullanırken, yani fiilin birinci hali. Be going to da özne artı be going to artı verb one'ı kullanırız. Yani aslında yapı olarak çok da bir farklılıkları yok baktığınız zaman. Şunları da çakıp dersimizi burada sonlandıralım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.